Merhaba sevgili gençler, Bilgi Sarmal Yayınları 2021 yılı test 2'den devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci sorudan başlıyorum. Y eşittir fx fonksiyonu x eşittir 2 noktasında türevlidir demiş. Türevli ise şu şekilde yazayım. Bunun türevi var. Herhangi bir c değeri var diyelim. F h artı 2 eksi f2 bölü h. Arkadaşlar bu iki noktasındaki türevin tanımıdır aslında. Türevde var dediğine göre bu doğru arkadaşlar. Fx eksi f2 bölü x eksi 2, bu da iki noktasındaki türev tanımı. Bu da doğru arkadaşlar. Fx eksi 2 x eksi 2 2'nin sağdan türevi demiş. 2'nin soldan türevine eşittir. Türevi varsa zaten bunlar birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. Cevap E seçeneğidir diyoruz. Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soruda ne diyor bakalım. Yukarıdaki y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre f'in türevi 1 yoktur demiş. Arkadaşlar görüyorsunuz burada bir limit dahi yok ki türev olsun. Burada türev olamaz. Doğru arkadaşlar. F'in türevi 2 noktasında türev yoktur demiş. Yanlış arkadaşlar. Türev var. Bu yanlış. F'in türevi 0 noktasında türev. Bakın görüyorsunuz burada türev vardır arkadaşlar. Burada 2 noktasında da t çizilebildiğine göre türev vardır diyoruz. Bu da yanlış arkadaşlar. Yalnız bir seçeneği doğrudur diyelim. Üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruda ne diyor? Fonksiyonun türevinin olmadığı kaç tane reel sayı vardır? Eğer bir noktada tanımsızsa arkadaşlar, yani süreklilik yoksa türev de yoktur. O yüzden paydayı 0 yapan değerler bizim için türevi yoktur. Şöyle yapayım. 0 yapan değerlere bakalım. Eksi 2 artı 1 yani x, x dedik. X eksi 2 eşittir 0'dan x eşittir 2. X artı 1 eşittir 0'dan x eşittir eksi 1 noktalarında nedir? Türev yoktur. 2 tane noktada türev yoktur arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Devam edelim. Dördüncü sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Fonksiyonun aşağıdaki noktalardan hangisinde türevi vardır demiş. Aşağıda bakıyoruz hemen x 0 gözümüze çarpıyor arkadaşlar. X yerine 0 yazdığımız anda direkt 4 çıktığını görüyorsunuz. Diğer noktalarda yazdığınızda 0 eşit olduğunu bulursunuz arkadaşlar. Çünkü x üzeri 4 fonksiyonunun 4 tane, en fazla 4 tane kökü vardır. Demek ki bu eksi 2, eksi 1, 1 ve 2 kökleri bu fonksiyonun, aşağıdaki fonksiyonun kökleridir arkadaşlar. Denklemin kökleridir diyebiliriz. Geçiyoruz. 5. soruya geldik. 5. soruda ne diyor? Yukarıdaki y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre x eşittir 2 noktasında fonksiyonun limiti vardır. Aynen limiti sağdan ve soldan limiti nedir? Sıfıra gelmiş limiti var arkadaşlar. Doğru. X eşittir 2 noktasında f fonksiyonu süreklidir. Evet sürekli, yani elimizi kaldırmadan çizebiliyoruz değil mi? Bu arada sürekliyi de hatırlamış olalım. Elimizi kaldırmadan çiziyorsak süreklidir diyoruz. Doğru arkadaşlar. X eşittir 2 noktasında f fonksiyonun türevi vardır demiş. Arkadaşlar bir kırılma varsa burada noktada türev yoktur. Vardır dediğine göre yanlıştır arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir diyoruz. Geçiyoruz. Altın sorudan devam.
Fonksiyonu tüm reel sayılara türevli olduğuna göre k tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Arkadaşlar fonksiyon tüm reel sayılara türevi varsa bu şu demektir. Paydayı sıfır yapan değer yoktur arkadaşlar. Paydayı sıfır yapan değerin olmaması için de paydanın diskriminantının olması lazım? Sıfırdan küçük olması lazım. Diskriminant neydi? B kare eksi 4 AC idi. Buradan k'nın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 9 deriz. O da ne yaparız? Sıfırdan küçük alırız. 4 kere 9'u karşıya atarız. K kare küçüktür 36 olması lazım. Karesi 36'dan küçük sayıları alacağız. Nedir? Eksi 5'ten başlar. Eksi 4 diye gider. 0, 1, nokta nokta 5'e kadar gider. 5 tane negatif sayı, 5 tane pozitif sayı, bir de 0. Toplam 11 tane değerde nedir? Türevli olduğuna göre, dediğine göre her noktada türevli olduğuna göre K 11 tane farklı değer alabilir diyoruz arkadaşlar. 7. soruya geldik. Fx fonksiyonunun türevinin olmadığı kaç tane x reel sayı değeri vardır diyor arkadaşlar. Türevin olmadığı dediğine göre bunlar çarpanlara ayıracağız yine. Paydayı sıfır yapan değerleri bulacağız. Eksi 9'a eksi 1 diye yazacağız arkadaşlar. Burayı da x kare eksi kare diye ayırırız. X kare eksi 9 eşittir 0'dan x kare eşittir 9 çıkar. Buradan ne yapar? X kareyi 9'a eşitlersek x eşittir ya 3'tür ya eksi 3'tür. Tamam mı? Devam ediyoruz. X kare eksi 1'i 0'a eşitleyelim. X kare eşittir 1'den x eşittir ya 1'dir ya eksi 1'dir. Bu 4 tane noktada nedir arkadaşlar? Türev olmadığı değerler 4 tane noktadır diyoruz arkadaşlar. Cevap D seçeneğidir deriz. 8. soruya geldik arkadaşlar. 8. soruda yukarıdaki grafikte y eşittir fx fonksiyonunun grafiği ve bu grafiğe x eşittir eksi 1 noktasında teğet olan d doğrusu verilmiştir diyor. F eksi 1 zaten belli. Nedir? 3 bölü 2. 3 bölü 2. Tamam. F'in türevini bulmak için arkadaşlar ya fonksiyonun şu f fonksiyonu belli olacak. Onun türevini alıp x yerine eksi 1 yazacağız. Ya da o noktadan geçen teğetin eğimini bileceğiz arkadaşlar. Teğetin eğimini biliyoruz. Görüyorsunuz. Şurada farklı bir renkle göstereyim. Şurayı yeşil görüyorsunuz değil mi? Şurayı yeşille çiziyorum. 2. Şurayı yeşille çiziyorum. Görüyorsunuz 4. Eğim neydi? Tanjant alfaydı. Tanjant alfa eşittir 2 bölü 4'ten yani 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Yani f'in türevi eksi 1'deki türevi o noktadan geçen teğetin eğimidir. Yani 1 bölü 2'dir diyoruz arkadaşlar. Yani 3 bölü 2 artı 1 bölü 2'den bunların toplamını istiyor bizden değil mi? O da 4 bölü 2 yapar. Cevap 2'dir deriz. Geçelim 9. soruya. 9. soruda ne diyor? Bu son sorumuzmuş. Evet. Bakalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir demiş. Tamam. Fonksiyonun grafiği verildi. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. F fonksiyonun eksi 3 noktası apsis noktada türevi yoktur. Arkadaşlar bu noktada limiti dahi yok ki türevi hayli hayli yoktur. Bu doğru arkadaşlar.
F fonksiyonu eksi 2 apsis noktada türevi yoktur. Eksi 2 noktada türevi arkadaşlar limiti sürekliliği var ama türevi burada kırılma olduğu için kırılma olduğuna göre türev yoktur. Doğru arkadaşlar. F fonksiyonu eksi 1 noktasında sürekli olmadığı için tanımlı değil çünkü sürekli değil. O yüzden türevi yoktur. Doğru. F fonksiyonu x eşittir 1 noktasında sürekli değildir demiş arkadaşlar. Görüyorsunuz gerçekten sürekli değil. Ne yapıyor? Geliyoruz. Elimizi kaldırıp sorudan devam ediyoruz değil mi? Elimizi kaldırdığımıza göre orada süreklilik yoktur. Doğru. F'in türevi 2. Arkadaşlar görüyorsunuz. F'in türevi 2'de bir teğet çizilebiliyor. Teğet çizilip de bu fonksiyon teğetin de bir eğimi olduğuna göre burada bir sıfır olamaz arkadaşlar. O yüzden bu yanlış arkadaşlar. E seçeneği bizim için doğru cevaptır diyoruz arkadaşlar. Böylece bugün test 1'i çözmüştüm. 2021 yılı test 1'i çözmüştüm. Şimdi test 2'yi de bu şekilde bitirmiş oldum. Biraz sonra da test 3'ü çözmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.